Merhaba millet. Bugün sizlere Eflatun olarak da bilinen Platon'un büyüleyici dünyasına dalıyoruz. Platon sadece bir filozof değildi, geometriye büyük iz bırakan bir matematikçiydi. Batı dünyasının en eski yükseköğrenim kurumlarından biri olan akademiyi kurdu. Tahmin edin bakalım ne oldu? Okulunun girişine meşhur bir şekilde geometri bilmeyen kimse içeri girmesin yazdırdı. Burada geometriden kastettiği genel olarak matematikti. İşte matematik onun için bu kadar önemliydi. Platon'un irrasyonel sayılar üzerine yaptığı çalışma çığır açıcıydı. Tüm sayıların basit kesirler olarak ifade edilemeyeceği fikrini araştırdı. Bu fikir o dönem için oldukça devrim niteliğindeydi. Şimdi platonik cisimler olarak bilinen 5 düzgün dış bükey çok yüzlüden bahsedelim. Platon'a göre bunlar evrendeki tek 5 düzgün dış bükey çok yüzlüdür. Bunlar tetrahedron, 4 yüzlü, küp, oktahedron, 8 yüzlü, dodekahedron, 12 yüzlü ve ikosahedrondur, 20 yüzlü. Bu şekillerin evrenin yapı taşları olduğuna ve her birinin bir elementi temsil ettiğine inanıyordu. Platon'un etkisi kendi yaşam süresinin ötesine uzandı. Geometri ve matematik üzerine düşünceleri tarih boyunca sayısız matematikçiye ve filozofa ilham verdi. Çalışmaları Öklit ve ondan sonra gelen birçok kişi için temel oluşturdu. Geometriyi bir daha düşündüğünüzde Platon'un yolculuğunu ve inanılmaz katkılarını hatırlayın. Matematiğe olan tutkusu sadece kendi dönemini şekillendirmekle kalmadı, bugün de bizlere ilham vermeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Tarihe yaptığımız bu dalışı beğendiyseniz, matematik dünyasına dair daha büyüleyici bilgiler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek